Merhaba değerli yatırımcılar, Borsa ve Kap Günlüğü kanalıma hoş geldiniz. Turex Turizm biliyorsunuz ki halka arzı gerçekleşti. Bununla ilgili Oyak Yatırım Halka Arz Konsorsiyum lideriydi. Bununla ilgili olarak da bizlere halka arzla ilgili ilişkin sonuçları açıkladı. Turex Turizm bir ve iki Nisan tarihlerinde halka arzı gerçekleştirmişti. Sabit fiyat yöntemiyle Borsa İstanbul birinci piyasada işlem görmüştü, hatırlayacaksınız. bir T L nominal değerli toplamda yirmi iki milyon beş yüz bin T L'lik yirmi iki milyon beş yüz bin adet pay satımı gerçekleştirmişti. on iki T L fiyattan sabit fiyatla satım gerçekleşip iki yüz yetmiş milyon T L'lik bir gelir elde etmesi sonuçlanıyordu Turex Turizm'in. Turex Turizm yüz milyon olan sermayesini yüz sekiz milyon T L'ye çıkartması nedeniyle sekiz milyon T L'ye karşılık gelen sekiz milyon adet pay ve mevcut ortakların da sahip olduğu on dört milyon beş yüz bin T L nominal değerli on dört milyon beş yüz bin adet pay ile birlikte toplam yirmi iki milyon beş yüz bin adet nominal değerli payı satmıştı. Bununla ilgili olarak Borsa İstanbul tarafından paylaşılan verilere göre halka arz büyüklüğünün altı nokta bir katına denk gelecek şekilde, yani yüz otuz altı milyon dokuz yüz kırk beş bin adetlik pay alım talebi geldiğini bildirdi bizlere Borsa İstanbul A Ş'den. Peki halka arzda toplamda yedi yüz yetmiş iki bin beş yüz otuz sekiz yatırımcının katıldığını da belirtti. Bu yatırımcıların dört yüz seksen dört bin doksan kişisi otuzar adet pay alarak halka arzdan en fazla pay alan kişi olduğunu da, Turex Turizm halka arz kapsamında yedi yüz yetmiş iki bin dört yüz doksan dokuz gerçek kişi ve tüzel kişiyle yirmi iki milyon dört yüz doksan sekiz bin sekiz yüz elli yedi payı gerçek kişiye verdiğini, yatırım fonları ve yatırım ortaklıkları ve diğer kuruluşlardan oluşan otuz dokuz yatırımcıya da bin yüz kırk üç adet pay verdiğini açıkladı. Ee, eşit dağılımda güzel bir halka arz oldu. Yani tamamını bireysele yönelik bir satım gerçekleştirdi Turex'e. E, payların yüzde doksan dokuz nokta dokuzunu bireysel yatırımcıya satması, e, güzel oldu gerçekten. E, inşallah hayırlı ve bereketli olur. Hem bizim hem borsamız hem ülkemiz adına. Haber hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz benim için gerçekten çok önemli. Selamlar, saygılarımla.